Merhaba arkadaşlar, nasılız? İyi miyiz bugün? Hı? Pazar bugün ve keyfimizin yerinde olması gerekiyor. Peki yerinde mi keyfimiz? Sizin keyfiniz yerinde mi değil mi bilmiyorum ama müsaadenizle ben bir keyif çayı içmek istiyorum. Bir şu çayımdan bir yudum alayım önce. Ah, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar dün hazırladığım video için, daha doğrusu videoyu yaptıktan sonra, kurguyu bitirdikten sonra kapak hazırlamam gerekiyordu. Bir türlü kapağı bulamadım. Ne yapayım, ne edeyim? Acaba Erdoğan Ekrem İmamoğlu'ndan korkuyor mu vesaire? O yüzden mi sürekli Mobese kameralarından takip ettiriyor? Sürekli onun ne yaptığını merak ediyor. Sonra kapağı hazırlarken dedim ki ya dedim insan kimi merak eder? Değil mi? Ya çok nefret ettiği birini takip eder, acaba şu anda ne yapıyor? Ya da korktuğu birini takip ettirir, öyle değil mi? Korkuyordur, acaba ne yapıyor şu anda, ne yapıyor, ne ediyor, nerelere gidiyor diye. Veya veya sevdiği birini, aşık olduğu birini sürekli onu düşünür. Acaba canım benim şu anda ne yapıyor, ne ediyor? Acaba şu anda acaba acıktı mı? Acaba şu anda neler yapıyor, nereye gitti, kiminle beraber diye düşünür. Ben de kapağı o yüzden öyle attım arkadaşlar. Acaba Recep Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu'nu seviyor mu? Seviyor olabilir. Belki de aşık. Hani derler ya, büyük aşklar büyük nefretlerden doğar. Nereden diyeceksiniz şimdi bu? Mesela arkadaşlar Devlet Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yıllarca birbirlerine meydanlarda etmedikleri hakaret, öyle öyle ki nefret kustular birbirlerinden. Sonra ne oldu? Bu nefretten büyük bir aşk doğdu. Birbirlerini o kadar seviyorlar ki şimdi o kadar olur yani. Acaba ben de dedim ki şu anda Recep Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu'ndan nefret ediyor olabilir ama belki de alttan alta gizli bir aşk, gizli bir sevda da olabilir. Yani gelecekte ne olacağı hiç belli olmaz. Kim derdi ki Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan bu hale gelsin, bu kadar birbirlerine aşk dolu cümlelerle, bakışlarla birbirlerine böyle böyle baksınlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Sen ne dersin ekibi? Dün İstanbul'daydı. Üsküdar'da röportaj yaptılar. Ekrem İmamoğlu'nu sordular. Acaba karda başarılı mı oldu mu, başarılı oldu mu, olmadı mı? Bununla ilgili sorular sordu ama ben şu çayımdan müsaade ederseniz bir yudum daha almak istiyorum. Evet, ne diyordum arkadaşlar? İşte bu röportaj yapıyorlardı Üsküdar'da bizim çocuklar. Sonra bir vatandaş çıktı ortaya. Hani geçen gün ben canlı yayında dedim ki trollerin atladığı bir şey var. Hani Ekrem İmamoğlu balıkçıya gidiyor. Balıkçı'da Ankara Büyükelçisiyle daha önceden planlanmış bir randevusu vardı. O yüzden işte AKOM'a gitti, gidemedi. Hatta Mobese kameralarından da anlaşıldı ki İçişleri Bakanlığı yasa dışı bir şekilde Mobese kameralarıyla Hani dedim ya Erdoğan takip ettiriyor Mobese kameralarından. Aynı işte o kameralardan arkadaşlar anlaşıldı ki Balıkçı'dan geç çıkmış. Ve ben de demiştim ki canlı yayında arkadaşlar, acaba Birleşik Krallık Ankara Büyükelçisi ile yaptığı bu görüşmenin üzerine troller gider mi ve derler mi ajan, casus, bakın bakın neler yapıyor işte İngiliz Büyükelçisiyle neler görüşüyor derken aha işte bir vatandaş durumu çakozlamış ve bakın neler diyor.
İngiliz İngiliz ajanıyla adam ne konuşuyor ya?
İngiliz ajanı mı?
Ajan tabii, M I altı ajanı adam.
Ne? Kim? Hı? Hı? Ne ajanıymış?
M I altı ajanı adam.
M I altı ajanı.
Niye gülüyorsun abi?
Abi büyükelçi ajan deme ya.
Anlamadım, ne ajanı?
Ajan M I altı.
M I altı ajanı.
Bizim,
Biliyorsun.
Siz kafayı yemişsiniz, kafayı yemişsiniz siz.
bizim Abla bak, kendi gibi düşünmeyen herkes aynı şey.
Kafayı yemişsiniz siz oğlum, kafayı. Hayır. Kafayı yemişsiniz siz.
Ya büyükelçi olabilir mi? Olabilir tabii. Fakat ben de hemen o vatandaşa, ola ki videoyu yanlışlıkla belki benim kanalıma gelip de bu videoyu izliyor olabilir de şunu anımsatmak isterim. Recep Tayyip Erdoğan Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu yıllarda kendisini Amerika Büyükelçisi ziyaret etmişti ve destek vermişti. Yani Amerikalı büyükelçiler, İngiliz büyükelçiler ya da falanca büyükelçiler belediye başkanlarıyla görüşebilir. Elbette ki neden görüştüğünü eğer eşelersen her farklı farklı anlamlar, farklı farklı yorumlar çıkarmak mümkün. Ben de söylüyorum. Nasıl ki bugünün belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu Ankara Büyükelçisi, Birleşik Krallığın Büyükelçisi ziyaret ediyorsa, vakti zamanında Ankara Büyükelçisi de gitmiş Recep Tayyip Erdoğan'a. O zaman bu şiir okuma davasıyla belediye başkanlığından düşürüldükten ve hapse girme durumu var diye o dönemde Ankara Büyük, İstanbul Büyükelçisi gelmiş Recep Tayyip Erdoğan'la özel bir görüşme yapmış. E o zaman ne diyelim? Acaba Recep Tayyip Erdoğan da işte C I A ajanıyla mı görüştü diyelim? Neyse arkadaşlar, troller bu konuyu atladı ama bu vatandaşımız dediğim gibi çakozlamış işi ve bu şekilde tepki göstermiş. Ekrem İmamoğlu'na güvenmiyorlar, inanmıyorlar. Olabilir. Kendi bilecekleri iş ama unutmamak lazım. Dünkü videoda anlattım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde Sayın Cumhurbaşkanı o zaman belediye başkanı iken, daha doğrusu belediye başkanı değilken ne yapmış? iki bin yılına ışınlanmış, zamanda yolculuk yapmış ve AKOM'a gitmiş, görev yapmış. Muhteşem bir başarı. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kerametleri saymakla anlatmakla bitmiyor. Biliyorsunuz ki daha önceden de benzer benzer kerametler gösterdiği olmuştu. Diploması her ne kadar tartışmalı olsa da, henüz somut bir kanıt göstermemiş olsa da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu kerametleri gerçekten insanın gözlerini yaşartıyor arkadaşlar. İnanın söyleyecek kelime bulamıyorum ama ben başka bir şeyden daha söz etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıktı meydanda bir konuşma yaptı. Hani Kemal Kılıçdaroğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkıp kendi kanalından, YouTube kanalından, kendi sosyal medya hesabından eleştirmişti ya. Bazı dosyalar göstermişti ya. Hani şu e, altı milyar liralık bir zarara uğrattığına dair. Onunla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hatta onunla ilgili ama çok da onunla ilgili değil, o konuya değinmeden bakın nasıl eleştiriyor Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu Sayın Cumhurbaşkanı.
Adam kendine göre öyle bir taktik yapıyor ki saat yirmi ikide ben televizyona çıkacağım. O da yirmi ikide kendisine ait bir YouTube'u var. Oradan millete sesleniyor ki ya Cumhurbaşkanı'nı susturacak. Şimdi diyor ki seviyesine inme diyor. Ya seviyesi yok ki seviyesine inelim. Benim için seviye millettir, millet. Milletin de seviyesine inilmez. Milletin seviyesine çıkılır. Biz Cumhur'dan icazeti aldık.
Dikkat ettiniz mi? Sayın Erdoğan kimin huzuruna, kimden icazet alıyormuş ya da ne yapıyormuş? Cumhur'a gidiyormuş. Cumhur'a inermiş. Peki hemen biraz zaman yolculuğu yapalım şimdi. Tabii biz değil de video olarak. Vakti zamanında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne demiş? Hı? Kimden icazet alıp kimin dediğini yaparmış? O dediğini yaparken ne giyermiş bir bakalım.
Eğer benim emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giyeceksin diyorsa papaz elbisesini giyer, bu şekilde gider görevimi yaparım.
Ya işte böyle arkadaşlar. Bu lafları da söyleyen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vakti zamanında, bir de bugün Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiği cevaba bakar mısınız? Kemal Kılıçdaroğlu'nun o ihalelerle ilgili söylediği şeye, söylediği büyük vahim duruma hiç dokunmuyor Sayın Erdoğan ama diyor ki biz halka gideriz, cumhura gideriz diyor. Tamam gidersin, doğru. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun onu muhatap almayabilirsiniz, dengi görmeyebilirsiniz ama iddiaları hakkında bir iki kelime etmeniz gerekiyordu. Öyle değil mi Sayın Erdoğan? O iddialar yenilir yutulur değil. Çünkü o imzalar, o Bandırma Bursa Demiryolu hattı üzerinde önce iptal edilen üç milyarlık ihale, sonra dokuz milyara kalyon inşaata verilmesi konusunu nedense es geçiyorsun. Hı? Niye geçiyorsunuz abi? O imza senin imzan ve altı milyarlık bir kazık var hepimize giren. O kazık, o kazık hakkında hiçbir şey söylemiyorsunuz. Kimin cebine girdi o altı milyar dolar, altı milyar liralık, hep dolar dolar ya, kazıklar hep dolar olduğu için bu altı milyarcık çok böyle küçük bir şey gibi görünüyor ama altı milyar lira o fark bizim cebimizden, senin benim cebimiz, cebimden, cebimizden çıkıyor arkadaşlar. Bunları yok sayamayız. Sayın Erdoğan çıkıyor, Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor. Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyor, konuşuyor ama ortada sonuç var mı? Yok. Olan kime oluyor? Elbette ki sana, bana, hepimize oluyor arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu önceki akşam Halk T V'deydi. Onunla ilgili de bir iki bir şey söylemiştim ama o programda Selahattin Demirtaş'la ilgili birkaç bir şey söylemişti arkadaşlar. Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'ın içeride haksız şekilde içeride tutulduğunu ve aslında serbest bırakılmasını söyledi. Tabii bunu söyledikten sonra anında şimşek gibi yıldırım hızıyla troller saldırıya geçti. Hatta başlarında büyük troll var. Ankara Devrik <laughs> Ankara'nın Devrik Belediye Başkanı Melih neydi? Melih neydi ya? Melih Gökçek ha. Birden çok uzun süre ismini anmayınca soyadını birden unuttum. Melih Gökçek. Melih Gökçek bile hemen başlamış saldırmaya. İşte terörist Selahattin demirtaş şöyle böyle falan filan. De, sürekli Kemal Kılıçdaroğlu'yla Demirtaş'ı sanki terör örgütüymüş gibi H D P ki legal devletin tanıdığı bir parti. Selahattin demirtaş da bu ülkenin Cumhurbaşkanı adayları adaylarından biri olmuş, hapise atılmış, hapse atılmış. Neden atıldığını da Kemal Kılıçdaroğlu programında söylüyor zaten. Seni başkan yaptırmayacağız dediği için. Ama Selahattin Demirtaş'ı terörist olarak gösteriyorlar. Tamam terörist, tamam abi, tamam madem terörist. Peki Abdullah Öcalan ne abi? Hı? Abdullah Öcalan terörist değil mi? Hatta ve hatta ultra terörist. Hatta terör örgütü P K K'nın kurucu lideri Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan referans gösteriyor Abdullah Öcalan'ı. Mektubu geliyor, destekliyor. AK Parti'ye desteklesin diye Kürt halkına yönelik mektup yazıyor. Bahçeli ile birlikte destekliyor. Kırmızı bültenle aranan kardeşini T R T'ye çıkarıyorlar. Terörist kardeşini. Bundan haberim yok diyor Sayın Erdoğan. Fakat hiçbir AK Partili, hiçbir yandaş, hiçbir AK Parti tabanı ya da her neyse Erdoğan'ın bu yaptığını, Erdoğan'ın aslında Abdullah Öcalan'la İmralı ile gizli bir ittifak yürüttüğünü değinmiyor, görmezden geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi gibi bir siyasetçi olan Selahattin Demirtaş'ı, Selahattin demirtaş hakkında bu söylediklerini hemen ortalığı karıştırıyorlar. Ama AK Partili, kafası çalışan, aklını kullanabilen AK Partili şunu soruyor. Recep Tayyip Erdoğan neden Abdullah Öcalan'ı bu kadar referans gösteriyor? Referans gösteriyor, belki de anlamayacaksınız neden referans. En son Selahattin Demirtaş'la ilgili Selahattin demirtaş için ne demişti Recep Tayyip Erdoğan? Hesap vereceksin, İmralı'ya hesap veremezsin diyor. Selahattin demirtaş da dedi ki ben İmralı'ya değil adalete hesap veririm. Esas sen kime hesap vereceksin onu düşün dedi. Ama AK Partililerin dediğim gibi çoğu görüyor ama görmeyenler, troller, paralı troller görmek istemiyorlar. Şimdi ben de şunu merak ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın muhatap alması gereken kim? Bir siyasetçi mi yoksa İmralı'da ömür boyu hapiste olan o elebaşı, terörist, eli kanlı bebek katili namıyla anılan halk arasında Apo mu? Ama bir bakıyorsunuz Selahattin Demirtaş'ı referansı, Selahattin Demirtaş'ı muhatap almıyor. Referansı İmralı. Sanki dediğim gibi İmralı ile Recep Tayyip Erdoğan arasında bir gizli ittifak varmış gibi geliyor. Öyle gelmiyor mu size arkadaşlar? Ama bence karşılaştırın. Evet diyeceksiniz ki Selahattin Demirtaş Apo'nun heykelini dikeceğiz falan demişti. Peki bunu ne zaman demişti? Anımsıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben size hatırlatayım, anımsatayım. Müzakereler, çözüm süreci sırasında demişti. O zaman Abdullah Öcalan'ı öven övene, özellikle AK Partililer, hatta mesela bazıları C H P'lileri ve şeyleri suçluyorlar. İşte falanca P K K'lının cenazesine gitmiş ya AK Partililer de gitti arkadaşlar. Birini suçlarken lütfen tek taraflı suçlamayalım. Karşılıklı suçlayalım. Eğer bir tarafının günahı hatası varsa öbür tarafının günahını hatasını görmeden hareket etmeyelim. Eğer böyle davranırsanız iki yüzlü ve riyakar olursunuz. Benim adamım yapıyorsa doğru yapıyor, senin adamın yapıyorsa yuh yanlış yapıyor. Olmaz. Olmuyor. Sürekli söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili yaptığım eleştirilere, eleştirilerden dolayı bana eleştiri getiriyorlar arkadaşlar. Neden ısrarla Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyorsunuz? Halk T V'de Suat Toktaş'ın sorularını cevapladığı videoyu izleyin arkadaşlar ve siz karar verin. Ve kendi yaptığı videolara bakın. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bütün iyi niyetimle izliyorum arkadaşlar ama maalesef olmuyor. Götüremiyor, yapmıyor, vurucu olamıyor. Mesela Selahattin Demirtaş'ı desteklerken şunu demiyor. Bakın ben Selahattin Demirtaş'ı şu şundan ötürü desteklemiyorum. Çünkü bu devletin tanıdığı bir cumhurbaşkanı adayıydı. Ve içeride olmasının nedeni bundan bundan. Ama Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Abdullah Öcalan'ın mektubunu destekledi. Oraya adam gönderdi. Adam. Kim gönderdi? Cumhurbaşkanı Erdoğan gönderdi. Bunları eğer vatandaşa anlatamazsanız işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun beceremediği, yapamadığı bu. Olmuyor, yapamıyor, beceremiyor diyor ve çayımdan bir yudum daha, bir yudum daha alarak huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.